Beden ne kadar az iyi oksijenleniyor ise o bölgede bir enfeksiyonun ortaya çıkması, bir enflamasyon ortaya çıkması o kadar kolay. Bu anlamda da çok basit önlemlerle şu söylenebilir. Özellikle uçak seyahatlerinde ki niye özellikle böyle bir enfeksiyon durumu olduğu zaman, özellikle viral enfeksiyonlar olduğunda en dikkat edilen, karantinaya alınan yerler niye havalimanları? Çünkü dünyanın en kirli yerleri uçaklar. Uçakların o filtre sistemi e, yeteri kadar temizlenmiyor. Yani belli bir saatleri var uç, uçağın durumunu ve havalimanları dünyanın en kirli yerleri ve uçak havalandıktan sonra da asla ve asla dışarı bir temiz hava girmiyor. Mevcut olan uçağın içindeki hava sirkülasyonla soğutularak, klimayla soğutularak size tekrar aynı hava verilmeye çalışıyor. Ve hava da üstünüze üflüyor. İçinde ortamdaki bulunan ağır metaller, eğer uçağın içinde farklı üst solunum yolu enfeksiyonu olan biri var ise, viral bir enfeksiyonu var ise sizin o patojenlerle karşılaşmanız da o kadar kolay oluyor. Ve dolayısıyla onun içinde uçak ve havalimanları böylesi bir yaygın enfeksiyonlarda potansiyel yer. Ne yapabilirsiniz? Bunların önlemini ne alabilirsiniz? Bu şimdi sadece koronavirüsü için değil. Tüm uçak seyahatlerinizde uçağa binmeden önce bolca su içerseniz, uçağa binmeden önce vitamin C alırsanız, çünkü vitamin C ilk maruz kaldığınız bakteri ve virüslere karşı en iyi kalkan ve dolayısıyla onunla hemen mücadele edebilen bir özelliği olan bir vitamin ve dolayısıyla bağışıklık sistemi için elzem. Dolayısıyla bol su içerseniz, vitamin C'nizi alırsanız ve özellikle de maskeyle yolculuk yaparsanız sizin uçak yolculuğunda ve havalimanında böylesi bir mikroorganizmayla karşılaşsanız dahi hastalanma riskiniz daha da az olur.